İpekyol Sofra Grup karşılaşması da sona ermiş oldu. İpekyol Sofra Grubu sekiz bir mağlup etti. Şimdi Sofra Grup'tan Hüseyin bizlerle birlikte. Hüseyin, neler söylemek istersin?
Öncelikle bugün Cumhuriyet'in yüzüncü yılı. Bu ülkeyi bize emanet ettiği için Mustafa Kemal Atatürk'e, Ulu Önder'e sonsuz şükranlarımızı iletiyoruz. Ee, sonrasında rakibimizi tebrik ediyoruz. Gücümüz bu kadar. Çok yeniyiz. İnşallah ileriki turnuvalarda daha iyi olacağımızı düşünüyorum. Herkesin ayağına sağlık. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Evet, şimdi İpekyol takımından takım sorumlusu Birtan ve e, takım arkadaşlarıyla birlikte bir röportaj gerçekleştireceğiz. Neler söylemek istersiniz? Galip geldiniz.
Yani galibiyet aslında böyle bir güzel bir günde bizim için çok iyi oldu. Ee, Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı bu yolda inşallah nice biz nice yıllar daha güzel bir şekilde bunu taçlandırabiliriz. Ee, onun haricinde futbolla ilgili bir şey söylemek istemiyorum. Ee, bugün benim için aslında iki tane güzel bir şey var. Birincisi yüzüncü yıl olması Cumhuriyetimizin. İkincisi de benim annemin bugün doğum günü. Aslında biz bugün kardeşimle o yüzden geldik. Ee, takım sorumlumuzdan rica ettik. Ee, annemin buradan doğum gününü kutluyorum. Nice mutlu sağlıklı senelere inşallah. Biz gibi bütün Türkiye'de kutluyor aslında. Bizim için o yüzden ee, harika bir şey. Ee, ona binlerce kez şükürler olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ee, Ben de öncelikle Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında e, ülkemizin daima e, Cumhuriyette kalmasını ilelebet Cumhuriyet diyorum. E, sonrasında bu özel günde ilk başta takım arkadaşlarımı kutluyorum. Sonrasında canım annemin doğum gününü kutluyorum buradan. İnşallah nice sağlıklı seneler diyorum. Yolumuz inşallah şampiyonluk olacak. Teşekkür ederim.
Buradan annenizin doğum gününü de bir kez ben kutlamak isterim. Başarılar diliyorum diğer maçlarda. Şimdi takım sorumlusu Birtan'la devam edeceğiz. Neler söyleyeceksin?
Bugün yirmi dokuz Ekim e, çok özel bir gün. Cumhuriyetimizin e, yüzüncü yılı. E, Atatürk ve kahraman silah arkadaşlarının bize armağan ettiği bu cumhuriyeti ilelebet atamızın da dediği gibi payidar kılacağız. Çok çalışacağız. E, Kadınlarımızı el üstünde tutacağız. Minik kız çocuklarımıza güzel eğitimler, güzel başarılar sunacağız. Bize İpekyol Grup ailesi olarak e, atamızın açtığı bu yolda çok çalışarak, üreterek e, ve devamlı gelişerek Cumhuriyetimize katkıda bulunmaya çalışıyoruz. E, ve Cumhuriyet bize çok yakışıyor diyoruz ülkemize. E, onun dışında maça gelecek olursak güzel bir maçtı. E, devam ediyoruz galibiyetlerimize. Bundan sonra e, en son Hüner maçımız var. Haftaya Bayız. E, bakacağız gruplardan sonra artık e, değerlendir. Çünkü zor olacak gibi duruyor. Takımlar iyi. Bakacağız böyle. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Diğer maçlarda başarılar diliyorum. Teşekkürler. Evet sevgili izleyenler, Continental ana sponsorluğunda gerçekleştirilen Business Cup'ta son karşılaşma Bestseller Hüner Global Lojistik maçıyla sizlerle birlikteyiz.